Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün enjeksiyon kalıplamada farklarımızı anlatacağız. Bir müşterimiz bize şu ürünü ver, getirdi. Bu orijinal ürünü. Random kopolimerden basılı. Bu biraz daha şeffaf durur. Bunun daha parlaması olmadı. Parlama olunca daha iyi parlak olacak. Ve random basıldığı zaman daha iyi parlayacak. Şimdi bu müşterimize biz fiyat verdik. İşte X lira fiyat verdik. Bizim aşağı yukarı beşte bir fiyatımızdı. Müşteriye dedik ki tamam yani beşte bir fiyatına git yaptır. Yaptırdı, geldi ürün. Bu şekilde bir şey çıktı. Ürün alamıyordu zaten. Baskı alamıyordu. Niye? İşte ürün kalıpta kalıyordu. İşte iticiler deliyordu. Bunun gibi benzeri bir sürü şey. Evet, ürün şekil olarak benziyor. Çap olarak uymuyor. Ölçüleri farklı. Ama bizim yaptığımız ürün, en seri kalıbın yaptığı ürün birebir oturuyor. Hani şunu da koyayım ben üstüne. Şimdi kalıp yaptıracaklara bir tavsiye olarak nitelendirdiğinde çok ucuza giderseniz o adam bir yerden bunu almak zorunda. Yani kalıp teknikleri vardır ve bu teknikleri doğru yapmıyorsa kişiler, ee, evet sonunda size bir ürün çıkar ama bundan seri baskı alacağım diyorsanız alamazsınız arkadaşlar. Hani ucuz etin yahnisi doğru fiyatın yahnisi. Ha bunun daha iyisi yapılabilir mi? Yapılabilir ama e, şu an yani bundan nasıl daha iyisi yapılabilir? Sıcak yolluk yok bu kalıpta. Sıcak yolluk koyulabilir. İşte e, e, doğru sistem, tam otomasyon, robotlara yönelik yapılabilir ama saçmalıyorum biraz, kusura bakmayın. Ama hani aldığınız üründe hani ucuz kalıbın ürünü, hatta şöyle söyleyeyim, normalde ilk geldiğinde şu kalıbı kabul etseydi şuna para harcayamay- harcamayacaktı. Hani ucuz etin yahnisini yiyemedi zaten, o kadar kötüydü ki. Çünkü bunu satacaksınız. Şöyle göstereyim ben size. Şuralardaki dalgalanmalar siyah geçtiğim zaman daha iyi görünecek. Görüyorsunuz. Hani böyle bir kalıp yapıp rezil olmaktansa bu şekilde bir kalıp yapıp ve ölçüleri de hani ikisi de kalıp. Şuradan boy farkını, şuradaki boy farkını görüyorsunuz. Hani o kadar kalıp şeymiş ki çekerken bile hani şöyle bunun üstüne koyayım diyeceğim ama bu komple kapatacağı için şey değil. Siyah yerde yapıyorum. Üstüne koyuyorum. Üstüne zaten normalde birebir geçmesi lazım. Geçmiyor. Geçmediği için şöyle üstünden ölçü alıyorum. Şurada farkı görüyorsunuz. Normalde bizim yaptığımız şey. Ha, orijinalini koyalım. Yani numunemizi.
Aynı. İyi günlerde kullanın. Kalıp yaptırırken çok dikkatli olun. Kendisini bilmeyen veya hani e, bir C N C bir tornası olan e, veya benzeri şeyleri olanlara kalıp yaptırdığınız zaman kalıp çiziminde çok dikkatli olun. Bilenlerden danışın. Hani e, evet her şey e, işte şu ürün e, milli servet bu. Buna giden para, buna giden mesai hepsi milli servet. Bu yani paranıza kendinize sahip çıkın. İyi günlerde kalın, sağlıcakla kalın. Kalıp yaptırırken en seri kalıpla e, kalıbı aramayı unutmayın. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın.